Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlere yine bir stok aracımızı göstereceğim. Efendim stok aracımız Mercedes E63 AMG 2010 model 44.600 kilometrede ve ilk sahibinden. Oldukça temiz bir araç. Japonya masrafları dahil 17.900 euro. Evet, sahibine şimdi hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şöyle bir etrafından dolanalım aracın. Araçta boya değişen o tarz bir şey yok tabii ki de. Şöyle. Işık biraz garip gelse de bir iki gün önce yağmur yağıp aracı kirletmiş olsa da aracın temizliği yine de görünüyor. Şöyle. Evet. Bir de şu son köşeden de gösterelim. Şu şekilde. Lastiklerin durumu orta şekerden biraz daha iyi. %60, %70 diyebiliriz. Fena değil. Üzerinde orijinal AMG jantları var. Arka kapıdan şöyle içeriye bakacak olursak. Evet. Biraz karanlık olduğu için tam net gösteremese de umarım anlaşılıyordur. Koltukların temizliği falan gayet gözle görülür şekilde tertemiz. Bir de şoför mahalline bakalım. Evet. Öncelikle bir kapıya bakalım. Kapının temizliği. Yandaki tuşlar, pedallar, direksiyon. Evet. Hemen ön konsola gelelim. Ön diyorum ya. Orta konsola. Şöyle. Acele etmeden düzgünce göstermeye çalışıyorum sizlere. Atlamadan. Evet. Arkadaşlar araba ilk sahibinden olduğu belli ve adeta bağırıyor ben ilk sahibindenim diye. Tertemiz durumda. Maşallahı var. Evet. Şöyle bir replace the key battery diyor. Şeyin pilin, anahtarın pili zayıfmış. O kadar.
Sesi oldukça güzel.
No ETC card is inserted.
Evet, ETC kartımız yok diyor. Dilimiz İngilizce.
Your tank is on reserve.
Orada da birazcık benzininiz var diyor. Haberiniz olsun diyor. Evet. Alacak olan müşterimize şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Vallahi şeker gibi araç. Cillop gibi araç. Haberiniz olsun. Bunu kaçırmayın derim. İlk sahibinden bu kilometrede bulmak basit değil. Şöyle kilometremizi de tam gösterelim. 44.610 kilometrede. Aracımız şimdi birazcık ısınsın. Ondan sonra biraz bir sesini dinleyelim. Isınırken de gidelim. Ön kaputu açalım. Bir de bagajı açalım. Onlara bakalım. Bagajımızı şuradan açıyoruz. Ön kaputumuzu da alttan. Ay, yerlerini öğrenmişim artık. Elime attım mı buluyorum. Hayret. Ama her Mercedes'te biraz farklı. <laughs> Her Mercedes'te demeyeyim de her seride yani. S serisi farklı biraz. E serisi biraz farklı. Falan filan. Aynalarımızda karbon kaplama. Yakışıklı. Şöyle bagajımıza bakalım. Bagajımız da ilk sahibindenim diye bağırıyor. Bak. Tertemiz. Hiçbir eksiği, çürüğü, çarığı yok burada. Çürük çarık niye olsun 2010 model Mercedes'te de. Eksiği yok yani, öyle diyelim. Şöyle buradan içeriye ulaşılabiliyor. Altlar oldukça temiz. Buradan koltuğu yatırma olayı var. Buradan da diğer koltuğu. Evet. Burada bir termos çaydanlık var. <laughs> Şaka lan, bu air suspension şeyleri olabilir. Zımbırtılar olabilir. Burada ilk yardım çantamız var. Gördüğünüz gibi içinde halen duruyor. Burada yoldaki kullanılacak malzemeler, yolda kaldığınız zaman reflektör vesaire. Bagajımızı da kapattık. Evet arkadaşlar. Arabada gördüğünüz gibi sıkıntı yok. Kaputunu açmıştık, bir de kaputuna bakalım. Motoruna. Çok şükür bu yeni nesillerde yukarıdan açılıyor. Şu eski nesillerde şu aradan çıkartıyorsunuz şuradan bir şeyler. Ay. Bunlar iyi. Evet efendim. V8 motorumuz aslan gibi yatıyor burada.
Yapan arkadaş Marcus Jodes'miş. Çok güzel yapmış. Şöyle. Bütün vidalarını falan tek tek göstermiyorum ama yani değişeni falan yok arkadaşlar. Kazası yok. Haberiniz olsun. Öyle. Orijinal bir araç. Şimdi hafiften bir sesini dinleyelim. AMG sesi güzeldir. Evet efendim. Sahibine şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Mercedes E63 AMG. Aracı satın almak istiyorsanız sitemize gidip oradan 1000 euro depozito göndererek bu aracı kendinize ayırtabilirsiniz. Aracın ödemesini yapınca da sizlere 1000 euronuzu geri göndermiş oluyoruz. 1000 euroyu kullanabilirsiniz. Fiyattan düşebiliriz. Lakin PayPal'dan gönderdiğiniz 1000 euro buraya 958 euro olarak geliyor. Bir 42 euro kesinti var. O yüzden tam ödeyip geriye full almak daha iyi. Geriye ödemeyi aldığınızda, yani biz refund yaptığımızda kesinti olmuyor. Bilginize. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere.